Alayım dedim. Neyse hadi kutu açılımına başlayalım. Bugün ne yapıyoruz? Decathlon'dan yeni aldığımız ürünlerin kutu açılımı. Ne var burada? Burada diyor ki Albastar Gamba silikon karides 7.62 santim. Gram olarak da 6,5 gram. Şu şekilde karidesimiz var. Görünüyor mu? İnşallah güzel avlar yaparız. Neyse kutumuza kattık. Aynı karidesten iki tane aldım. Bunu da hemen onun yanına katıyoruz. Şöyle şurasında bir kurşun var. Burada ne var? Burada şöyle bir arkadaşımız var. Ne diyor bu arkadaşımız? <clears throat> 14 gram diyor. Kaç santim? 110 milim 4.3 iğne yazıyor. Oğlum Yasin yolla gelsin. Şu şekilde. Az bu emin olun. Şu şekilde sırtı yazılı Orkinos tarzı. İçine bakalım kurşun var mı? Sert ses yapan. İçinde herhangi bir kurşun yok. Marka olarak Saxtone yazıyor. Şu şekilde görünüyor mu bilmiyorum. Burada ne var? Burada diyor ki <clears throat> 75 milim 2.96 iğne 13 gram 0.46 OZ. Santimi tam belirtilmemiş santim olarak. Şöyle beyaz bir tane sahte balık. Evet. Saxton S yazıyor. Bu arkadaşımızda da şu şekilde bir sahtemiz. Levrek için hedef balık biraz levrek. İçi kurşunlu ses yapıyor yani suyun içinde. Şu su üstüymüş. Şu an açtığımızda dip su altından gelen. Çünkü burada işaretleri görünüyor şu şekilde. Üstte şu şekilde belirtilmiş. Altta da şu şekilde belirtilmiş. Evet, bu da şöyle bir arkadaş. Bu da Saxton markası. Bu arkadaşımız da su üstü sahtesi olarak geçiyor. Boyut olarak gördüğünüz gibi hani şöyle yapalım. Bu şekilde boyutu. Aman ha, tehlikeli, elimize batmasın. İyi, ağırlığı güzel. Bu da şöyle bir arkadaş.
3 iğneli. Boyut olarak şu şekilde göstereyim yine. Boyut şu şekilde. Sırt sarı, yanlar pul şeklinde. Alt tarafı renk değiştiren, kafa kısmı kırmızı. 5.5 grammış bu arada. Arkada yazıyor. Kutu şu şekilde. Mal bu şekilde. 10 gramlık levrek ve şu şekilde göstereyim. Hedef balıklar. Küçük bir sahte. Nasıl açılıyor acaba? Şöyle tarif vermiş. Tak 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 şeklinde aksiyon vererek çekebilir. Levrek ve torik tarzı balıkları kandırabileceğimiz bir sahte olarak görünüyor. Yok. Kafan olsun. Düşün bir şey. Arkadaşlar bu demir. Copper'lan 10 gram olarak yazıyor. Yazı görünüyor şu şekilde. Aslında dikkat çekici güzel bir sahte olarak benim gözümde canlandığı için o yüzden denemek istedim. Şu uç kısmına da ekstradan bir iğne takıp şuradan yine avlanmaya devam edebiliriz diye düşünüyorum.
Kutumuz şu şekilde. Bir de şunu söyleyeyim. Ücretsiz reklamdır. Decathlon'la herhangi bir bağlantım yoktur. Sadece öylesine çektiğim bir videodur. Evet. Şurada karideslerimizi arka sayfaya da alabiliriz. Şurada şu şekilde güzel bir sahte balığımız var. Üzerinde Saxon F olarak yazıyor. Şöyle beyaz bir tane Saxon'umuz var. Bu da Saxon F'miş. Aynı marka, aynı gramaj, aynı boyut. Şöyle beyaz bir tane Saxon S olarak bir modelimiz var. İçi kurşunlu. Kurşun dediğim boncuklu ses yapıyor. Duydunuz mu tam bilmiyorum ama umarım duymuşsunuzdur. Bunun da şöyle yerine aldık ve şurada ince, uzun 3 çarpmalı güzel bir sahtemiz var yine. Renk olarak size daha yakından göstermek istediğim için şu şekilde yapıyorum. Bunu da kattık yerine ve şu şekilde son sahtemiz. Bunu da böyle aldık. Ve bu arada karidesler, bunlar önemli. Bunu aksiyon vererek yapacağız. Hani yüzüyor şeklinde şöyle. Güneşe katalım. Güneşte şu şekilde görünüyor. Oğlum yürüsene lan, o kadar para verdik sana çakal. Evet, birazdan da resimleriyle beraber detaylandırırım. Hadi bay bay.